Yine paranın pis tarafını tuttuk galiba. Emniyet raporlarına göre Mertay'la Şale paraları alıp tüymüşler aga. Mertay doğma büyüme Dolapdereliymiş. Şale ile de sevgili falan değilmiş. Sonradan öğrendik. Olayın içinde bir kişi daha varmış, fötür şapkalı. Ama emniyet hala izine ulaşamadı. Kayınpeder yemin etti, kesinlikle o parayı onlardan alacağım dedi. Biz de peşindeyiz ama hala bir haber yok. Durum devam ediyor, hala iş güveyiz. Bir güzel haber şu, Cemile iki aylık hamile. Babamı da sevindirdi bu haber. Gelelim tosunlara. Bizimkiler ağadan öyle bir dayak yediler ki on beş gün kaşıkla tedavi gördüler. Şahin akli dengesini kaybetti. Ganyotçu bir daha benimle çalışmamaya yemin etti. Tayfun da galiba yüzüme bakmaz. E ama suçlu ben değilim ki. Hayat hain, ne yapacaksın? Ama kendimizi affettirmek için bir şekil düşündük. Emlakçılıktan biriktirdiğim birkaç kuruş komisyon parası duruyordu köşede. Kayınpeder evden atarsa yeni bir ev kiralamak için bulunduruyordum. Helal para yani. Yıllardır Sabri abinin bir hayali vardı. Umre'ye gitmek. Nasipse ben o hayali gerçekleştirdim.
Zamanında gidemedik. Zamanında gidemedik.
Hayırlısı olsun. Ben iki sefer gittim. Doyamadım.
Klas adam. İki üç kere davamıza geldi. Memnuniyetsizdi ama olsun. Ben Sabri abiyi sevdim be abi. Bugün bana işimle ilgili de bir kıyak yaptı. Sağ olsun. Yani diyeceğim şudur aga. Kader. Kaderden hiçbir şekilde kaçamazsın. Bizimki de yazgı. Ne yapacaksın? Bundan sonra dua edeceğiz başımıza bir bela gelmesin diye.
Özgür tamam da üç ay ne yiyip ne içeceğiz? Yine babamdan mı alacağız?
Ya Cemile'cim yani şimdi adamın duası var yani. Biz bir defa o parayla bir, bir sevap kazandık, öyle düşün yani. Yani her şeyime şey yapıyorsun ya. Yani adam bak inşaatçılıkla uğraşan arkadaşlarının bütün emlak işlerini bana aldı yani. Bir de evime C D yolluyor. Bak hem Umre'ye gidiyor hem de C D yolluyor. Bunlar önemli şeyler yani. Karakterli insan Sabri abi, ben seviyorum.
Kumar borcu namus borcudur Özgür kardeş. Yeni nesil bilmez. Ama ben uyandırayım. Üç sene önce kumar parasının üstüne oturdun, sesimiz çıkmadı. İki senedir bizi eziyet ediyorsun, sesimiz gene çıkmadı.
Aa, bu ne ya?
Benim adım Dolapdereli Sabri. Uyan Özgür kardeş, uyan. Kimse bana film yapamaz. Filmi ancak ben yaparım. Biraz yağlı olacak. Kusura bakma.